Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza burcunuz çıkar ve burcunuzla ilgili yapmış olduğum tüm paylaşımlar için burcunuza tıklamanız yeterli olacaktır. Sıralamadan önce en yeni tarihleri seçerseniz eğer daha iyi olur, yoksa eski tarihten yeni tarihe doğru gelecektir. Ve onlar çok işinize yaramayabilir, mesela Haziran ayının haftalık burç yorumları gibi. Şimdi bugün neler yaşanacak 16 Şubat 2024 Cuma günü gökyüzü hareketli. En önemli hareketlerden bir tanesi Venüs'ün Kova burcuna giriyor olması. Genel bir değerlendirme yapalım. Aşk ve sevgi gezegeni, zevk gezegeni, ilişki gezegeni biliyorsunuz Venüs. Bu bir yani Kova burcunda yer almasıyla önümüzdeki 3 hafta boyunca özgür aşk mantramız olacak. Dışarı çıkın ve ortamda hareket edin, ancak henüz söz vermeyin kimseye. Yani şunu söyleyebilirim size. Hayatınızda kimse yoksa Venüs Kova burcundayken hayatınıza birilerini dahil edebilirsiniz. Bunun için ortamlara girmeniz gerekiyor. Tek yapmanız gereken, evet hayatınıza birilerini dahil edin. Bunu genellikle Merkür Retrosu'nda söylüyorum ama şimdi Venüs Kova burcuna geçtiğinde de söyleyeceğim. Evet, hayatınıza insanları dahil edebilirsiniz. Ortamlarda bu insanlarla tanışabilirsiniz. Söz vermeyin. Mesela nişan, düğün, bunun gibi sözler vermeyin. Yaşayın sadece. Anı yaşayın. Bunu söyleyebilirim. Bununla birlikte Merkür Kuzey Ay düğümüyle sekstil 60'lık açı yapacak bugün. İdeallerimize kavuşmak için iyi bir açı olduğunu söyleyebilirim. Normalde sekstil açılar çok tercih edilen açılar değildir. Ama bu açı bizi ideallerimize kavuşturan bir açı olabilir. İdeallerimiz için hareket edebiliriz. Bununla birlikte akşam saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçecek. Ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte vücudumuzda bazı bölgeler hassas olacak. Bu bölgelere her zamankinden daha iyi bakmalıyız. Dikkat etmeliyiz. Her zamankinden çok.
Bununla birlikte Ay İkizler Burcu'ndayken dolunaya doğru gittiği büyüme evresinde olduğu için herhangi bir cerrahi operasyonu aciliyeti yoksa yaptırmanızı önermiyorum. Hassas olan bölgelerden bahsetmiştim. Omuzlar, kollar, eller, solunum sistemi, bronşlar ve akciğerler. Tam da üst solunum yolu hastalıkları. Ben mesela yaklaşık bir 15-16 gündür gribim, sesimden anlıyorsunuz. Sanki sigara içmiş gibi <laughs> ki hiç kullanmıyorum aslında. Dolayısıyla bir başınıza bela oldu mu gitmek de bilmiyor. Dikkatli olmakta fayda var. Ay İkizler Burcu'ndayken değişim ve spontanelik ihtiyacı hissedebiliriz. Güvenlik duygularımızı düşünmekte ve bunları başkalarıyla paylaşmakta yatacaktır aslında. Duygularımızı düşünüp paylaşmalıyız. Konuşkan olabiliriz. İkizler Burcu konuşkan bir burçtur. Ustaca ve kolaylıkla konuşuruz. Çünkü ağzı iyi yapar, laf yapar İkizler Burcu'nun. Bu yetenek edebiyatta, gazetecilikte ve danışmanlıkta kullanılabilir diyorum. Ve teker teker burçlarımızı değerlendirmeye başlayalım isterseniz. Hangi burç bugün neler yaşayacak detaylı bir şekilde ele alalım. Evet sevgili Koç burcu, 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre hayatın tadını sonuna kadar çıkarmaya hazırlanırken sizin için saf zevk ve keyif söz konusu olabilir. Geciken ödemeler telafi edildikçe para konumunuz, para durumunuz iyileşecektir. Esprili doğanız sizi sosyal toplantılarda popüler hale getirecektir. Bir dostunuzun yokluğunda onun kokusunu hissedebilirsiniz, varlığını hissedebilirsiniz. Zor bir aşamadan sonra gün sizi iş yerinde güzel bir şeyle şaşırtabilir. Bununla birlikte işinize ara vererek eşinizle kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Fantezileriniz varsa eşinizle birlikte güzel bir değişim yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili özel hayatınızda farklı değişimler söz konusu olabilir. Sevgili Boğa burcu, sizinle devam edeceğim. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre sinemada geçireceğiniz akşam ya da eşinizle geçireceğiniz akşam yemeği sizi rahat ve harika bir ruh halinde tutuyor gibi görünüyor. Arsa satın alıp ya da satmak istiyorsanız eğer iyi bir alıcıyla karşılaşabilir ve karşılığında iyi bir miktar para elde edebilirsiniz. Postayla gönderilen bir mektup tüm aileye mutlu haberler getirecektir.
Sevgilinizden uzak kalmak çok zor olacaktır. Başkalarından yardım almanız koşuluyla hedeflerinize ulaşacaksınız. Bütün gününüzü tek başınıza bir odada kitap okuyarak geçirebilirsiniz. Güzel bir gün geçirmek için mükemmel fikriniz bu olabilir. Güzel ve romantik bir gün geçireceksiniz. Ancak bazı sağlık sorunları sorun yaratabilir hayatınızda sevgili boğa burçları ve ikizler burcu. Sizinle devam edeceğim. Ay sizin burcunuza geçerken acaba neler yaşayacaksınız bugün? Hemen anlatacağım. Evet sevgili İkizler burcu, 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarınız acaba neler söylüyor? Sayfanızın açılmasını bekliyorum açıkçası. Evet, sonunda. Sevgili İkizler burcu, eşiniz sizi neşelendirebilir. Hızlı para kazanma arzusuna sahip olacaksınız. Mutlu, enerjik, sevgi dolu bir ruh halinde neşeli doğanız etrafınızdakilere neşe ve mutluluk getirecektir. Aşk ilişkilerinde köle gibi davranmayın. Partnerlerinizin sözlerini tutmazlarsa alınmayın. Sorunları çözmek için oturup konuşmalısınız. İş ilişkinizde bir sebepten dolayı bir görev beklemede kaldığından akşam saatlerinde değerli zamanınızı buna ayırmanız gerekecek. Eşinizi düzenli olarak şaşırtın. Aksi halde kendisini önemsiz hissetmeye başlayabilir. İkizler burcu monotonluktan kaçının. Sevgili yengeçler, 16 Şubat 2024 Cuma. Günlük burç yorumlarına göre olumsuz düşüncelerinizi <coughs> özür dilerim. Olumsuz düşüncelerinizi akıl hastalığına dönüşmeden yok etmelisiniz. Stres yapmayın yani diyor bize sevgili yengeçler. Size tam bir zihinsel tatmin sağlayacak bazı bağış ve hayır işlerine kendinizi dahil ederek onlardan kurtulabilirsiniz. Yani stresten. Paranın hayattaki önemini anlamıyorsunuz. Ancak bugün paraya ihtiyacınız olacağından fakat yapacak kadar paranız olmayacağından önemini anlayacaksınız. Aile üyelerinin neşeli doğası evdeki atmosferi aydınlatacaktır. Sevdiğiniz kişinin geçmişteki ilgisizliğini affederek hayatınızı değerli kılacaksınız. İş yerinde kendinizi iyi hissedeceğiniz harika günlerden biri. Meslektaşlarınız çalışmalarınızı takdir edecek ve patronunuz da ilerlemenizden memnun görünecek. İş adamıysanız iş hayatında da kar elde edebilirsiniz. İşlerin istediğiniz gibi ilerlemeyeceği günlerden biri. Eşinize yeniden aşık olabilirsiniz sevgili Yengeç burcu bugün.
Ve sevgili aslanlar, sizinle devam ediyorum. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre geziler, partiler ve keyif gezileri sizi iyi bir ruh halinde tutacaktır. Sadece oturup kalmak yerine neden kazanma gücünüzü arttıracak bir şeye dahil olmuyorsunuz diye soruyorum size. Aile üyelerinin ihtiyaçlarına öncelik verin. Onları önemsediğinizi anlamak için sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmaya kendinizi adayın arkadaşlar. Partneriniz varsa hayatınızdaki sevgi yağmuruyla size doğru koştuğunu söyleyebilirim. İhtiyacınız olan tek şey etrafta olup bitenlerin farkında olmaktır. İş yerinizde aniden işiniz detaylı bir şekilde kontrol edilebilir. Böyle bir durumda hatanızın bedelini ödemek zorunda kalabilirsiniz. İş adamıysanız işinize yeni bir yön vermeyi düşünebilirsiniz. Kendinize bolca zaman ayıracaksınız. Bu zamanı arzularınızı gerçekleştirmek, kitap okumak ya da en sevdiğiniz müziği dinlemek için kullanabilirsiniz. Evliliğiniz güzel bir hal alacak sevgili aslan burçları inşallah diyelim. Ve Başak Burcu sizinle devam ediyorum. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre sürekli olumlu düşünceniz ödüllendirilecektir. Çünkü çabalarınızda başarılı olmanız muhtemeldir. Yeni bir mali anlaşma sonuçlanacak ve yeni para geçecek elinize. Evlilik kararı vermek istiyorsanız eğer iyi bir zaman. Aşk bir yerde otururken sizi yeni bir dünyaya sürükleyebilir. Romantik bir geziye çıkacağınız bir gün. <coughs> İş adamıysanız işle ilgili istenmeyen bir geziye çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Bu sizi zihinsel olarak strese sokabilir. Çalışıyorsanız eğer iş yerinde dedikodu yapmaktan kaçınmalısınız. Boş zamanlarınızda önceden planladığınız ve gerçekleştirmeyi düşündüğünüz ancak bir türlü gerçekleştiremediğiniz görevleri yerine getireceksiniz. Evlilik hayatınızda pek çok iniş ve çıkıştan sonra birbirinize olan sevginizi beslemeniz için altın değerinde bir gün sevgili Başak Burçları. İnşallah çok mutlu olursunuz. Sevgili teraziler, 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre sizi motive eden duyguları tanımlayın. Korku, şüphe, öfke, açgözlülük gibi olumsuz düşüncelerinizi bırakmalısınız. Çünkü bunlar mıknatıs gibi çalışarak istediğiniz şeyin tam tersini çekerler. Parayla ilgili her türlü sorun çözülebilir ve maddi çıkarlar elde edebilirsiniz. Bazılarınızın mücevher ya da ev aleti satın almanız muhtemel olacaktır. Sevgilinizin dengesiz davranışları romantizmi mahvedebilir. Uzun zamandır beklenen şöhret ve tanınmayı elde edeceğiniz yaratıcı alanlardan kişiler İseniz eğer başarılı bir gün geçireceksiniz diye toparlayalım bu kısmı. Yardım için size saygı duyan insanlarla bağlılık kuracaksınız. Eşiniz yoğun temponuzdan dolayı kendini önemsiz hissedebilir ve bu hoşnutsuzluğunu akşam saatlerinde dile getirebilir sevgili terazi burçları. Akrep burcu. Sizinle devam edeceğim. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarınız acaba neler söylüyor? Evet sevgili akrepler. Kaba davranışlarınız eşinizin moralini bozacaktır. Saygısızlığın ve birini olduğu gibi kabul etmenin ilişkiyi ciddi şekilde tehlikeye attığını anlamanız gerekiyor. Size tavsiyem alkol ve sigaraya para harcamaktan kaçınmanız olacaktır. Bunu yapmak yalnızca sağlığınızı bozmakla kalmayacak, aynı zamanda mali durumunuzu da kötüleştirecektir. Evde şenlik havası gerginliğinizi azaltacaktır. Siz de mutlaka buna katılın ve sessiz seyirci olarak kalmayın. Aşk her zaman duygusaldır ve bunu deneyimleyeceksiniz. Fikirlerinizi iyi bir şekilde sunarsanız ve iş yerinde kararlılığınızı ve coşkunuzu gösterirseniz muhtemelen kazanç elde edersiniz. Geçmişinizden birisinin sizinle iletişime geçmesi ve unutulmaz bir gün geçirmeniz muhtemeldir. Evlendikten sonra aşk kulağa zor gelebilir ama bugün boyu sizinle olacak aşk. Eşinizle güzel dakikalar, saatler, hatta güzel bir gün geçirebilirsiniz sevgili akrepler. Yay burcu 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre boş zamanların keyfini çıkaracaksınız. Bilmediğiniz bir kişinin tavsiyesi üzerine paranızı bir yere yatırdıysanız kazanç elde etme olasılığınız çok yüksek olsa da, ki öyle bugün ama kedi her zaman ciğer yemez sevgili yay burçları. Dolayısıyla yatırım tavsiyelerinizi güvenilir kişilerden almalısınız. Mücevher ya da ev aleti satın almanız muhtemel. Aşk acısı dolayısıyla uyuyamayacaksınız sevgili yay burçları. Çalışmanız iş yerinde takdir edilecektir. Öğrenciyseniz eğer arkadaşlarınızla dolaşarak ve vakit geçirerek zaman kaybetmemenizi tavsiye ediyorum. Bu sizin kariyerinizin zirvesi ve burada çalışmanız ve hayatta ilerlemeniz gereken bir gün. Gün içerisinde eşinizle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Ancak yemek yerken bu durum çözülecektir sevgili yay burçları. Oğlaklar, sizinle devam edeceğim.
Sevgili Oğlak burcu, 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre çok fazla seyahat sizi çılgına çevirecektir. Yabancı ülkelerle ilişkiniz varsa, tüccarsanız ya da iş adamıysanız para kaybetmeniz muhtemel. Bu nedenle ileriye doğru herhangi bir adım atmadan önce dikkatlice düşünün. Aileniz ve arkadaşlarınızla keyifli zamanlar geçireceksiniz. Aşkın müziği içine girenler tarafından her zaman duyulur. Yani bir partneriniz varsa aşkın müziğini hissedebilirsiniz ve güzel geçebilir, güzel olabilir her şey. Sizi bu dünyanın tüm şarkılarını unutacak, o müziği duyuracak biri söz konusu olabilir, karşınıza çıkabilir bugün. Ne yaparsanız yapın, komuta konumunda olacaksınız. Muazzam güveninizden yararlanın ve dışarı çıkıp yeni bağlantılar ve arkadaşlar edinin. Evliyseniz eşinizle birlikte yaşayacaksınız ancak bu her zaman romantik değildir. Dolayısıyla bugün gerçekten çok romantik bir gün geçirebilirsiniz eşinizle sevgili Oğlak burçları. Ve sevgili Kovalar, sizinle devam edeceğim. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre enerji dolu olacaksınız. Ne yaparsanız yapın genel olarak harcadığınız zamanın yarısı kadar sürede yapabileceksiniz. Akıllı yatırımlar yalnızca getiri sağlayacaktır. Bu nedenle zorlukla kazandığınız parayı nereye koyduğunuzdan emin olun. Ayrıca arkadaşlarınız aracılığıyla önemli bağlantılar kuracaksınız. Güzel şeyleri sevgilinizle paylaşma olasılığınız yüksek. Profesyonel çabalara ayırmanız gereken yüksek enerjiniz olacak. Kişiliğiniz gereği daha fazla insanla karşılaşıp üzülebilirsiniz ve tüm bu kaosun içinde kendinize vakit ayırmaya çalışacaksınız. Bu anlamda kendinize yeterince zaman ayıracağınız için günün sizin için harika bir gün olacağını söyleyebilirim. Eşiniz hiç bugünkü kadar muhteşem olmamıştı. Hayatınızın aşkından hoş bir sürpriz alabilirsiniz sevgili Kova burçları. Ve son burcum Balık burcu. 16 Şubat 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre. Sevgili balıklar, başkalarını överek başarılarından keyif almanız muhtemel. Yani kıskanmayacaksınız. Aferin size. Arkadaşlarınızı etkilemek için çok fazla harcama yapmayın. Hem arkadaşlarınıza hem de yabancılara karşı dikkatli olun. <coughs> Çok özür diliyorum. Bağlı olduğunuz ve saf sevgiyi deneyimleyin. Sıkı çalışmanız iş yerinde renklerini gösterecektir. Görünüşünüzü ve kişiliğinizi geliştirmek için gösterdiğiniz çabalar memnuniyetle sonuçlanacaktır. Evli olmanın gerçek coşkusunu anlayacağınız bir gündesiniz. Ne mutlu size sevgili balıklar.
Ve 12 burç için söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.